İlk 11'ini şimdi sıra sıra alacağız. Nereden başlayacaksın abi? Kaleden mi?
Kaleden başlayacağım. Hiç şaşırtmayacağım. Yani benim kalecilerim ortak olmak isteyeceğim şirketler. Kaleciyi niye ayırdığımı da şöyle söyleyeyim. Kendim geçmişte kalecilik yaptığım için lisanslı, yıllarca Antalya'da sahalara çıktığım için kaleciler benim için çok değerli. Böyle idol aldığım futbolcular arasında da bir hayli kaleciler var. Zaten çok sevdiğim yazarlardan biri Albert Camus. Felsefe olarak da çok takip ettim. O da kaleci. Kalecilik benim için önemli. Daha felsefi adamlar olduğunu düşünüyorum kalecilerin. O yüzden iki tane kaleci benimle ömür boyu kalacak. Biri Fortoto, biri Tüpraş. Hani bunlar dünya yıkılsa buraya yazacağım kağıtlar kategorisinde olmaya devam ediyorlar. İlk sıra Ford yalnız. Yani bir şeyi yeniden kuruyorsam şimdilik Ford'la başlamaktan yanayım. Sağ beke geçeyim. Sağ bek tarafında bir miktar performans düşüklüğü son dönemde var. Geçmiş dönemlerde iyi performa etti çünkü Çimsa. Şimdi bu geri çekilişte 40'ın altına gelmezse Çimsa'da sağ bek performansının devamını bekliyorum. Ama 40'ın altında burada oyuncu değişikliğine giderim. Ha ben abi Çimsa almam. Daha small cap bir çimento kağıdı öner dersen 3 tane kağıt önereceğim burada. Small cap'te ama buna lütfen dikkat edin bu üç kağıda. Biri Limak. Small cap'i dönem içerisinde kaybetme potansiyeline sahip. Bir Batıçim çok sert hareket edebilir. Dikkat edin, bir Göltaş. Bu üçünden bir tanesi de olabilir. Benim amiral gemim Çimsa. Ona dikkat ederek devam edebiliriz. Sol kanat, buraya holding yazmak istiyorum. Şöyle burada Koç Holding bu fiyatlarda kalacak kanaatinde değilim. Sahol bence kalmaz. Anadolu grubu potansiyeli var ama Dohol'ü bir tık son dönemde ön plana aldım. O yüzden Dohol birinci sıra olmak üzere burayı holdingle geçelim. Stoperlere gelince stoperlerden bir tanesinin perakende gıda olması gerektiği kanaatindeyim. Benim favorim Migros. O yüzden de doğrudan Migros'u yazdım ama siz buraya BİM diyebilirsiniz. Benim için Migros. Sol stoper iletişim. Turkcell ya da Türk Telekom'dan bir tanesini koymak gerektiği kanaatindeyim. Siz hangisine size yatkınsa onu tercih edebilirsiniz. Telekom son dönemde daha diri olduğu için Telekom bir tık bence ön plan çıkıyor. Bilanço açısından da gidebileceği daha çok yol olduğunu düşünüyorum. Burasını değerlendirebiliriz. Stopere gelince ben hala burada savunma sanayi denemek istiyorum. Burası Aselsan olabilir. Bir miktar hikayesi sınırlı ama devam edebilir. Aselsan yazmıyorsanız burası Altınay'da olabilir. Burası savunma sanayi gezi. Ben Aselsan'ı tercih ediyorum şimdilik. Aselsan'da eğer beklediğim yer gelirse ona göre tekrar hareket etmiş oluruz. Orta sahanın sağı, bu 4-3-3 bu arada. Orta sahanın sağı, yani böyle 6'yı söyledik, 8 numarayı söyleyelim şimdi. Burası TAV Havalimanları.
Ben bu sene TAV veri yer hizmetleri konuşmam diyordum ama TAV'ı öyle bir dövdüler ki bilançodan sonra ben hava yollarında bunu koymak istemiyorum. Ha şunu da yapabilirsiniz. Buraya Türk Hava Yolları da yazabilirsiniz. Ben Pegasus'u sağ kanada yazdım. Yani iki tane havayolu şirketi benim için burada geçer akçelerden bir tanesi. TAV olur. Türk Hava Yolları, Pegasus'u. Bu 10 tane kağıt yapıyorsanız bence iki tanesi olmalı. Orta sahanın solu, üçlünün solu. Xavi Iniesta hikayesinde diğer kanat Torunlar ya da Emlak Konut. Bence bir tane gayrimenkul yatırım ortaklığı olmalı. Biraz son dönemde eğer dediğim biraz önce konuştuğumuz hani 12'nin üstündeki seviyeler korunabilirse emlak zaman zaman güçlenebiliyor. Sert hareketlilik oluyor. Ona dikkat edelim. Sağ açık Pegasus. Yani benim havacılıkta ilk tercihim hala Pegasus. O yüzden sağ açığa onu yazdım. Sol açık banka. Buraya garanti olarak yazdım ama siz bunu Yapı Kredi, Akbank'ta yazabilirsiniz. Forvet hattına da Enka'yı yazdım. Çok kafa karıştırmamak için bu kadar özetleyeyim. Yedekleri hani sektörün içerisinde değişimler yapabilirsiniz. Onun üzerinde tekrar konuşuruz. Buraya haftaya small cap kağıtları açıklayacağım. Fakat şunu da açıklayayım. Dönem içerisinde takip ettiğim Koza Kozal grubu var. Bence o birleşme hikayesiyle birlikte tekrar gelebilir. Buradan yedekten bunları oyuna sokabilirim. Onları söyleyeyim. Ereğli Şişe Halk üçlüsü var. Eğer Çin masaya oturursa buradan hareketlilik gelebileceğini düşünüyorum. O yüzden bunlar da yedekte duruyor. Small cap kağıtları haftaya söyleriz ama ilk hamlede köşeye not aldım. Mesela Batı için biraz önce söyledim. Hala Gürsel ve Kalekim tarafı benim son dönemde dikkatimi çeken elit tarafı da var. Small cap kağıtlar. Bunları da haftaya ayrıntılı konuşuruz ama ana 11 sana biraz önce saydığım denklem içerisinde en son Enka'da forvet oynar.
Pekala, bu yayın bittikten sonra video olarak da Sertaç Bey'in 11'ini tekrardan izleyebilirsiniz diyelim. İlk 11'i sosyal medyada bu yayından